Ay. Ay. Ay uyumak çok güzel bir şey.
Ya uyandı sevgilim.
Ay aşkım. Kalktın mı sen?
Kalktın mı? Beni tıktığın bu şeyin içinde kalkmak ne demek ya? Komik olma Allah seversen.
Ay, ay Özelcim vızvızlanma. Uyur gezerliğinin çaresini bulduk işte. Daha ne istiyorsun?
Öyle diyorsun yani ha?
Evet. Meğerse uyur gezerliğin çaresi uyku tulumuymuş da haberimiz yokmuş.
Hı hı, evet öyle.
Hı? Bir önceki şeyimiz, planımız çok saçmaydı. 2 gün uykusuz kaldık. Nöbetleşe uyuma fikri çok saçma bir fikirdi yani.
Hı.
Ama böyle tabii benim dehamla da buraya koyduğum küçük kilitle de sen de huzurlu uyudun, ben de huzurlu uyudum. Eğer küçük kilit takmamış olsaydım uyur gezer Ozan zıt diye açardı, pıtır pıtır giderdi. Ay, uykumu aldım, çok neşeliyim.
Çok zekisin aşkım gerçekten.
<laughs> Değil mi? Çok neşeliyim. Tıbbın bittiği yerde Zeynep başlıyor.
Ya sorun yok diyorsun yani.
Sorun mu? Sorun yok tabii ki. Sorun neden olsun bebeğim? Kesinlikle sorunumuz yok.
Harika. Ha, bir şey unutmadın mı?
Neyi hayatım?
Hayır, bana bir söz vermiştin.
Ne sözü vermişti? Ay.
Ben bu tuluma girersem eğer bir ihtiyacım olduğunda sana seslenecektim. Sen de kalkıp fermuarı açacaktın ya.
Aa, neyse ki öyle bir ihtiyacın olmadı.
Hı. Diyorsun.
Oldu mu?
Sana seslendim, bağırdım, çağırdım. Ama sen maşallah affedersin danalar gibi uyuyordun, duymadın sevgilim.
2 gündür... <laughs> Ama ben 2 gündür şey olduğum için çok mu önemli, acil bir şey miydi?
Acil bir şeydi. Artık değil. Artık değil.
Ne yaptın?
Ne yaptım? Ne demek ne yaptım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Nasıl bir şeydi?
Nasıl bir şeydi? Şırıl şırıl bir şeydi işte.
Ah!
Ne demek şimdi nasıl salak salak nasıl?
Ozan çişini mi yaptın?
Ne yapacağım ya? Lan çabuk kaçma, kurtar beni.
Ozan çişini yaptın. Çık çabuk ya da çıkma, dur sen.
Lan bu saçmalık.
Sen dur.
Kızım çişimde yüzüyorum burada.
Ay Ozan!
Çıkar beni şunun içinden.
Ozan böyle şeyler söyleme. Gerçekten alt beynime işlersin, tiksinirim senden.
Çabuk. Kızım çıkar diyorum, kaçma.
Senden tiksinirim. Bir dakika dur.
Kızım boğulacağım diyorum. Kedi sidimde boğulacağım Allah kahretmesin seni.
Ay bir dakika.
Gel buraya.
Ay bez bir şeyler bulacağım. Bez bir şeyler bulacağım.
Zeynep, Zeynep çıkar beni şunu. Vallahi her tarafım yapış yapış oldu, sidik oldu diyorum sana ya. Zeynep. Kızım.
Ay ben onu açamayacağım galiba Ozan.
Ne yapacağım ben burada, kendi sidimde turşu mu olacağım Allah kahretmesin seni.